Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Tommaso Campanella'nın yazdığı Güneş Ülkesi kitabını tanıtacağım. Arkadaşlar, bu kitabın konusu toplumsal bir düzen düşüncesidir. İşte bu kitap bu toplumsal düzeni dile getirmektedir. Yazar temel olarak bu kitapta toplu halde yaşayan insanların amacının genel yarar olduğu, özel bir mal mülkün olmadığı, çalışmanın bir zevk haline geldiği bir düzenden bahsetmektedir arkadaşlar. Bu kitapta yazarımız sosyalizmin temelini oluşturmaktadır arkadaşlar. Kitabı özeti de şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir özet geçsem size. Güneş Ülkesi Campanella'nın günün birinde gerçekleşeceğini düşündüğü bir devlet tasarısıdır. Genel hatlarıyla Campanella bu kitapta bütün kötülüklerin ve haksızlıkların kaynağını insanın kendisinden başkasını düşünmemesinde, dünya malını benim senin diye paylaşmasında buluyor arkadaşlar. Campanella'ya göre insanlar genel yarar kaygısından uzak oldukları sürece kendilerinden başkasını düşünmezler. Oysa toplum halinde birbirlerine bağlanan insanların amacı genel yarar olmalıdır. Campanella bu kitapta özel çıkarları kaldırdığımızda ortada toplum yararından başka bir şey kalmayacağını ve bencil davranışların eninde sonunda toplum güçlerinin çatışmasına yol açacağına inanmaktadır arkadaşlar. Onun için Güneş ülkesinde her şey devlete ve genel yarara hizmet etmelidir. Bu da sosyalizmin temelini oluşturuyor arkadaşlar. Güneş ülkesinde dayanışma bilinci ve topluma yararlı olma isteği vardır. Bunun bir sonucu olarak da Güneş ülkesinde özel mal ve mülk olmamaktadır arkadaşlar. Campanella Romalıların ve ilk Hristiyanlar zamanındaki rahiplerin yurtları ve toplulukları uğruna seve seve savaştıklarını ve mal mülk düşüncesinden uzak durduğunu göstererek bir gün Güneş ülkesinin gerçekleşeceğine inanmaktadır arkadaşlar. Ayrıca Güneş ülkesinde çalışma bir angarya olmaktan çıkmış bir zevk haline gelmiştir arkadaşlar. Aylaklık, ayıp, yüz kızartıcı bir şeydir. Güneş ülkesinde mal mülk ortaklığının yanında kadın ortaklığı da vardır. Yani Güneş ülkesinde bu kadın ortaklığı Platon'da olduğu gibi sadece yöneticiler için değil, tüm toplum içindir arkadaşlar. Bu ortaklığın amacı kan bağıyla herkesin birbirine sıkı sıkıya bağlamak, kıskançlıkların, kinlerin önünü almaktır. Ayrıca bunun temelinde Campanella'nın soyun üremesine ve çocuk eğitimine verdiği önem de yatmaktadır. Fakat Güneş ülkesinde bu kadın ortaklığının bir gün bırakılacağına inanılmaktadır.
Güneş ülkesinin en büyük yönetici bir baş rahip olan Hoh'tur arkadaşlar. Gerek dünya işlerinin gerekse ahiret işlerinin başı Hoh'tur. Yetkisi mutlaktır. Verdiği yargılar kesin ve nettir. Kimse ses çıkaramaz. Hoh'un güç, akıl ve sevgi adlı eşit yetkide 3 yardımcısı vardır. Güç, barış ve savaşla ilgili bütün işleri yönetir. Yani askerlik işlerindeki en yüksek yetkili kişi odur. Aklın görevi ise serbest mesleklerin, bilim adamlarının, eğitim işlerinin ve okulların yönetimidir. Sevginin görevi ise üreme işleridir arkadaşlar. Ayrıca Güneş kentte bütün diller öğrenilir arkadaşlar. Dünyanın dört bir yanından elçiler salınır. Çeşitli ulusların töreleri, yolları, yasaları, tarihleri öğrenilir. Güneş ülkelere göre insanın bir evi, bir karısı ve kendi çocukları oldu mu mal mülk derdine düşer. Bencillik bundan doğar ve böylece güneş ülkeliler bencilliğin amacını ortadan kaldırmakla onu yok etmişler ve yerine ortak yaşama sevgisini koymuşlar arkadaşlar. Onlara göre yurt sevgisi kişisel çıkardan vazgeçildiği ölçüde artar. Güneş kentler birbirlerine kardeş derler arkadaşlar. 22'sini aşanlara baba, bu yaştan aşağı olanlara da oğul denir. Gurur onlarca kusurların en ürküncüdür arkadaşlar. Gurur taslayan kimse en sert cezalara çarptırılır. Güneş ülkelere göre yoksulluk insanları alçaltır, serseriliğe götürür, onlar da yurt sevgisini azaltır. Zenginlik ise insanları gurura, cahilliğe, küstahlığa, bencilliğe götürür. Oysa tabii ki de her şeyin ortak olduğu güneş ülkesinde herkes aynı zamanda hem zengin hem de yoksuldur arkadaşlar. Yani zengindir çünkü kent bütün ihtiyaçlarını karşılar. Fakirdir çünkü kimsenin özel mal mülkü yoktur. Güneş kentler mala mülke köle olmazlar arkadaşlar. Sadece bu mal mülkten yararlanırlar arkadaşlar. Yani güneş ülkelere göre dinler dinden uzaklaşıyorsa, yani dinliler dinden uzaklaşıyorsa, din kurallarının sıklığından değil, daha çok dinsizlerle düşüp kalktıkları, şan şeref peşine düştükleri, mal mülk sevdasına, ten isteklerine kapıldıkları için uzaklaşıyorlar arkadaşlar. Güneş ülkelerin yemek bakımından uydukları kural şudur. Bir gün et yerler, bir gün balık yerler, bir gün sebze yerler. Dördüncü gün mideleri yorulmasın ve organizma güçsüz duruma düşmesin diye yeniden ete dönerler. Sindirmeye en kolay besinleri tabii ki de yaşlara ayırırlar ama çoğunluk günde 2 öğün yer. Çocuklarsa doktorların öğütleri gereğince 4 öğün yer arkadaşlar. Yani güneş ülkeliler genel olarak 100 yıl yaşarlar. Fakat 200 yıl yaşayanlar da aralarında vardır arkadaşlar.
Güneş ülkesinde cinsel istekleri aşırı olan bazı erkekler tabiata aykırı yollarla erkeklerin tabiata aykırı yollarla saplamalarını önlemek için belli bir yaştan önce de kadınlarla yatmalarına izin verilir arkadaşlar. Yalnız bu kadınların gebe ya da kısır olması gerekir. Cinsel sapıklık yaparken yakalananlar ağır cezalara çarptırılır arkadaşlar. Hatta bu ceza idama kadar gidebilir. Güneş ülkelere göre savaşın amacı düşmanı yok etmek değil, daha iyi hale getirmektir. Devletin, dinin ve insanlığın düşmanlarına karşı acımadan savaşırlar. Güneş kent ordusunu hepsi de savaş hilesi bakımından usta olan 5, 8 ya da 10 komutan yönetir. Bunlar savaş işlerini görüşmek için toplanır ve aldıkları karara göre birliklerini kumanda ederler. Düşmanın önünde ilk kaçanlar ölüm cezasına çarptırılır. Ancak bütün ordu bağışlamalarını ister ve teker teker suçu paylaşırlarsa ölümden dönebilirler arkadaşlar. Campanella yeni bir altın çağın doğacağına ve bunun da Güneş ülkesi gibi bir devlet düzeyinde gerçekleşeceğine inanmaktadır arkadaşlar. Kitabın yani ana fikri insanların hiçbir zaman umutlarını kaybetmemelerinin gerektiğini, her şeyin dönüp dolaşıp eski yerine geldiği gibi geçmişte yaşanan bazı güzelliklerin ileride de olabileceğini, yani insanların yararlarını, mutluluğunu ve ahlakı paylaştığı zaman dünyanın bir cennet olabileceğini, da azgın kör sevgiler yerine uyanık, temiz sevgilerin gelebileceğini, yalan, dolan, bilgisizlik, zorbalık yerine gerçek bilgi ve kardeşliğin gelebileceğini savunuyor arkadaşlar bu kitapta. Kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yazar hakkında birkaç bilgim var. Onları da sizlere aktarayım. Tommaso Campanella düşüncelerini 27 yıllık hapis hayatıyla ödemiş bir düşünce kahramanıdır arkadaşlar. Bu kahraman yaşadığı dönemde Avrupa Katolik dünyasının parçalanmaya başladığı, modern dünyayı hazırlayan politik, ekonomik ve kültürel olayların oluştuğu döneme rastlar arkadaşlar. Bu dönemde de işte hapishaneye falan atılıyor arkadaşlar. Campanella'nın hapis hayatı 1626'da sona eriyor arkadaşlar. İspanya Kralı Philip'in ölümünden sonra Papa 5 yıl süren çabasıyla serbest bırakıyor Campanella'yı. Campanella da Roma'ya gidiyor. Çok geçmeden pusuda bekleyen düşmanlarının saldırısına uğruyor ve Fransız elçisinin yardımıyla Fransa'ya kaçıyor arkadaşlar. Paris'te Dominiken Manastırı'nda sessiz ve rahat bir hayat geçiriyor Campanella. 1639'da da 71 yaşında hayata gözlerini yumuyor arkadaşlar. Bu kitap hakkında size aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki kitap serimizde görüşmek üzere. Bay bay.